Merhaba arkadaşlar, ben Glory Park. Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl oynayacağız. Evet arkadaşlar, Nulls Brawl oynayacağız ve <clears throat> ve ee, buradan ilk bir kutu açacağız. Süper. Şöyle burada herkes bot, yani burada karakter falan değiştiremem. Ama şöyle bir şey yapacağım. Bu oyuncuları keseceğim. Ben tek başıma her şeyi yenmeye çalışacağım. Zorlayıcı bir tır olabilir ama ben yine de yenerim. Şu, şuradan iki tane mega kutu, bir tane omega kutu açalım mı gitti? Altı altı güzel bir karakter çıkardı abi. Abi güzel bir karakter. Ya o neyse kaldı. İyi. Karakter. Şimdi bir tane daha mega kutu açıyorum. Bundan da altı çıktı. Bundan beş çıktı. Bu şanssız bir durum. Şimdi bir tane omega kutu, bir tane hiper şarj açalım. Tamam. Bunları da aldığımıza göre. Tamam, her şeyi aldık. Hoppa. Enke çıktı. Güzel. Enke de seviyorum. Hemen geçelim. Şuradan karakter seçimize. Şimdi burada bazı karakterlerimin kostümü falan yok ama olsun. Burada Dynamike'im var. Hatta ben Dynamike fullüm. Maksimum seviye. Şuradan hiper şarjını alalım. Dynamike'de oynayacağım. Çok çünkü Dynamike'ı çok seviyorum. Dynamike demişken şuradan Dynamike bir kostüm açayım. Ne açsam acaba? Bir sürü Dynamike kostüm var. Ben abi buradan ee, hani şu var ya, Fisher büyücüsü mü Dynamike. He. Onun arkadaşlar şeker bombası Dynamike'le alacağım. Yani bu daha iyi oluyor. Ama ben bunu mücevherle alacağım. Burada dostlar oynuyoruz. Oynuyoruz. Nulls Brawl'ı sıfır hesaptan başlattım. Yani karşıma güçlü kişiler geliyor. Yine de maçları kazanıyor. Beşinci oldum. Birinci, birinci. Hatta Edgar'la bile birini öldürebiliyor. Şimdi burada aksesuar, bunu alacağım. Bu aksesuar çok iyi. Şimdi şurada böyle eşya var. Ama ben bunu alacağım. Neden? Çünkü ben bunu çok severim. Bir de buradan can alalım. Hız mı acaba, can mı? Benim canı az olduğu için. Canı kaç? Evet. Canı Az olmasına rağmen ben, ben hızlı seçerim abi. Ben ultimi hata mı yaptım bilmiyorum. Neyse bunu da alabilirsiniz. Aksesuarlar var. Şimdi bu en iyilerinden biri. Bunu öldüreceğim. Onları öldüreceğim. Oh. Tamam. Dynamike'imin zırhları hazır. Hemen maça geçelim. Hemen başlayalım. Arkadaşlar bu arada çok zorlayıcı olursa işte bilmiyorum ya. Şu an yani maç maça başlayalım. Hadi bakayım ne diyor acaba? Hadi kardeşim. Şimdi Dynamike'la yeniyorum. Hadi abi. Hoppa. Ah, bu arada arkadaşlar süper süper saldırı yaptım şimdi böyle. Sonra istediğiniz gibi yükseltebilirsiniz. Yani bunu sadece Null Brawl'da yapabilirsiniz. Beni öldürüyor kardeşim. Öldürme. Rahat bırak beni lan. Ölmek mi istiyorum? Al sana bomba atayım. Uy neredeyse ölüyordum. Ben bu aksesuarı boşuna mı aldım ya? Benim şimdi. Aa adamı. Eh. Zorlayıcı arkadaşlar. Dedim, dedim size. Dynamike. E abi Dynamike başka bir gün oynarım ya. Şimdi zorladı beni. Rico'yu seçelim. Aa zaten bütün aksesuarlar varmış ya. Ben boşuna mı fulledim onu? Neyse maçlarda oynarım onda. Ha. Böyle seçiyorum. Böyle kısa sürer. Her yeri ultimi atıyorum arkadaşlar. Vallahi her yeri ultimi atıyorum atıyorum atıyorum. Kardeşim bayağı bir zorlayıcı la bu. Bayağı bir zorlayıcı. Böyle girdim. Daha ne yapsam acaba? sekiz bit olmaz. sekiz bit ya. Ultisi çok kötü. Bir şey atmasa o kadar. Aa hey, niye aklıma gelmedi bu karakter? Çok güzel bir karakter bu. Destansı değil de gizemli olsa olur mu bu karakter? Bakın sevmeyenler de var, sevenler de var. Ama bence benim tarafımda en en kötüsü. Bir bu Edgar içine geliyor. Ultini kullanıyorsun böyle. Ne Edgar'ın bir sürü canı gidiyor ya. Ama öyle Edgar sana ölüyor. Ama yine de Edgar'ın canı gidiyor. Şimdi takım arkadaşlarım onları. Bu arada Edgar'ın ultisi gelmiyor. Ya. Kardeşim biraz e, doldurar mısın? Evet. Kendime al sana bir tane böyle. Ultisini geri geliyor Angelo. Angelo gelme. Angelo. Angelo, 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 Angelo. Lan kafama atıyor. Hani niye atıyorsun sen? Niye atıyorsun? Hop ölüyorsun. Hadi bakalım böyle alevli bir yarış yapalım. Ya ben az bir karakter öldürdüm burada.
Edgar'ı öldürdüm. Hayvan öldürdüm orada. Çok iyidir. Böyle vurayım bir tane. Hop. Yavaşlattık. Aa, öldü. Aa, bu nasıl şans ya? On dokuz. Sıra, ikinci sıra. Hem ak aklımda güzel bir karakter. Ama olmadı. Aa, Chester.
Please leave a review.
Bu Chester'ın rın, rın böyle bir, iki, üç, dört, beş tane ultisi var ya. Ha, kullanabiliriz bu karakteri. Ee, video azıcık durdurdum. Orada Chester kostümü yaptım. O Chester kostümü çok kötü. Ben sevmem. Zaten zaten ben ne sevsem onu da kararlıyım. Kararlı. Hadi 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 hızlı hızlı başlat.
The best ballers make the best teams.
Bunu kullanalım. Bütün ultileri kullanıyoruz ya. Arkadaşlar hep böyle şeyler yapışırız ya. Mesela kendini. O sen zorlayıcısın abi. Sen zorlayıcısın. Sen sana uçarsın. Wow. Hadi sen sen. Lütfen kullanacağım. Ama şu anda sen niye atlatmaya çalışacağım. Yo yeni takımda sen söyleyeyim ki. Wow. Arkadaşlar sen de rekor kırdı lan. Ulti. Uuu, öleceğim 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 öleceğim. Can ver can ver can ver. Başını koyarım bir tane. Abi. Ya oğlum Griff ya. Sen de tanıtıksın sen. Ama yok ettim. Oğlum ben niye ikinci sırada böyle oluyorum? Neyse arkadaşlar bir maç daha oynayalım, hemen bitirelim bunu da. Seçeceğim. Spike. Spike kostüm seçtim arkadaşlar. Spike'ı da oynayalım, bitirelim bunu da. Abi bayağı zorlayıcı vereceğim ama ya. Ya vallahi billahi zorlayıcı vereceğim. Ama ben şaş şaşmıyorum öyle şeylere. Haberiniz olsun. Şimdi Spike her şeyi ulti atayım, ulti ulti ulti. Hadi yere her şeyi ulti atacağım. <laughs> Evet. Bu adamın üstüne aldı aldı ulti atıldı o zaman çok oluyor. Dur adamların canlarını götür. Aa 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 aa. Aa sen ne sen misin o? Hop. Yok ettim yok ettim yok ettim. Şimdi şurada bir tane var. Oo, iki tane. Siz burada ne yapıyorsunuz? O zaman ben size ulti atayım. Ya o kim? Bu ne? Ha o küçük ya. Öldüreyim. Eyvah! Melodi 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 melodi. Şöyle içime atayım içime atayım içime atayım. Yok ettim. İşte bu. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Bak da iyi oynadım.